Bugün Hatay'dan gelen Ahmet abimizin Ford Mondeo 2015 model titanyum olan aracın özelliklerini, kapalı olan özelliklerini aktif ettik. Birinci özelliklerden bir tanesi alarm özelliği. Ahmet abimiz arabayı kilitledi. Kitle Ahmet abi. Uzaklaştı. Araçtan uzaklaş abi. Aracından uzaklaştı. Eller serbest mod olduğu için, araç anahtar çalıştırma olduğu için aracın yanında olduğumu araç bunu idrak edip alarmı devreye girdirmiyor. Ben hırsız olarak gelip aracın camını kırdım. Kırıp da kapıyı açtığım anda 5 saniye sonra hemen devreye giren önce iç uyarı. İç uyarıdan sonra dış korna ve dörtlü devreye giriyor arkadaşlar. Beyin aracın hırsız geldiğini gösteriyor. Bu şekilde araç alarmı devreye girer arkadaşlar. Aracı bunu kazandırdık. Birinci özelliklerden bir tanesi. Bir diğer özellik, araca dijital hızı kazandırdık. Araç artık dijital hızını giderken burada ortada dijital olarak da hızınızı görebiliyorsunuz artık. Ekrana arkadaşlar güncelleme yaptık. 4.32 eski bir sürümdü. 2015 yılında kalan bir sürüm arkadaşlar. Onu da göstereyim size. Gördüğünüz gibi 3.10'a 4.32'den 3.10'a çıkarttık. 1 GB'lık bir sürüm dosyası vardı arkadaşlar. Onu ekledik ve harita veri tabanı versiyonu da F9 son sürüm 2021 olarak navigasyon kartı eski G2 idi. 2015 yılında kalan bir harita. Onu çıkarttık. Yeni haritamızı yükledik.
Komut lütfen.
Navigasyon.
Navigasyon. Komut lütfen.
İhtiyaç noktası.
Nasıl aramak istiyorsunuz? İsme göre mi, kategoriye göre mi?
Kategoriye göre.
Nerede arama yapmak istiyorsunuz? Yakında ya da şehir içinde?
Şehir içinde.
Türkiye, şehir söyleyin.
Adana.
Nasıl bir şey arıyorsunuz?
Akaryakıt istasyonu.
İhtiyaç noktası kategorilerinden birini söyleyin.
Tüm akaryakıt istasyonları.
Lütfen bir sıra seçin.
Sıra 1.
Lütfen bir sıra seçin.
Sıra 1.
Hazırsanız komut ve varış noktası ayarla ya da numarayı çevir deyin.
Güzergahı ayarla.
Varış noktası ayarla ya da numarayı çevir diyebilirsiniz.
Varış noktası ayarla.
Yeni varış noktası ayarlanıyor.
Bu şekilde yeni sürüm ekran ve
Şimdi sağa dönün ve ardından sağa dönün.
navigasyonumuzu, kartımızı ekledik arkadaşlar. Bu şekilde aktif ettik araca.
Komut lütfen.
Güzergahı iptal et.
Güzergahı iptal etmek istiyor musunuz?
Evet.
Güzergah iptal ediliyor.
Araca bu şekilde işlemler yaptık. Ahmet abimiz Hatay'dan geldi. Ayağına sağlık olsun diyoruz. İyi günlerde kullanma dileğiyle abimize hayırlı olsun diyoruz. İyi günler arkadaşlar.